Katı maddede göremediğiniz yerdeki onlara biz ifrit diyoruz. Enerjiciler de negatif, negatif varlıklar diyor. İşte o hayvani olanlar, görülenler işte şeytanın, iblisin e, çocukları. Fakat bir de Hristiyan, Musevi ya da Müslüman olanlar var o boyutta. Onlarla o hayvani olanlar da aynı değil. Şimdi bakın ne kadar çok konuşacak şeyimiz var. Ama dinleyen de lazım, anlayan da lazım değil mi? Anlamadan susturduklarında insanlar aslında öğrenemiyorlar. Şimdi biz o gözle görmediğimiz, hani hayvan katı maddede olsa, hayvan olsa bunu buna göre bir savunma yapacağız.